Bunun damlalık olduğunu düşünün. Bunu böyle şu sıvı cinsin içine, bu gözlük şeyi fısfısı. He. Bunun içine daldırıyorum. Tıp bir damla döküyorum. Futbol stadı. Hayalinize gelen en büyük futbol stadını düşünün. En büyük futbol stadı. Yani siz Türkiye'dekileri gördüyseniz işte ne bileyim Galatasaray'ın veya işte İstanbul'daki bir stadyumu düşünün. Bakın sahanın ortasına sadece bir damla göz damlası damlattınız. İkinci dakika iki göz damlası damlattınız. Üçüncü dakika dört göz damlası damlattınız. Su böyle şıp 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 şıp. Dördüncü dakika şıp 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 8 tane. Bu size şeyi göstermek için anlatıyorum. Bu stadın en tepesindeki koltukta oturan seyirci ne zaman boğulur arkadaşlar bu şekilde? 50 yıl, 100 yıl, 1000 yıl, 40 dakika sonra boğulmaya başlıyor arkadaşlar. 40-45 dakika içinde boğuluyor. Anladınız mı? Yani bileşik faiz işte bu 100